Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz ama bu seferki videomuzun konusu gerçekten çok başka. Yani e, kimisi şöyle diyor, kimisi böyle diyor. Konumuz ekspertizler arkadaşlar. Ben böyle bir sistem, böyle bir şey görmedim yani. Sosyal medyayı açıyorsunuz, o onu karalıyor, öbürü onu karalıyor, öbürünün hatasız dediğine diğeri kesme diyor. Yani bir dünya şeyler. Ben böyle bir şey hayatta görmedim. Bir tanesi diyor ben araba veriyorum diyor, kazandı, kazanıyorum diyor, kazandığımdan diyor işte takipçilerimle paylaşıyorum diyor, ayrı çekilişe. Öbürü diyor ki piyasayı karıştırıyorsun diyor. Yani arkadaşlar ben böyle bir karışık karmaşık bir düzen görmedim. Şimdi bakıyorsunuz ekspertize gitsen bir dert, gitmesen bir dert. Hani hastane gibi derler ya, Allah onunla da etmesin onsuz da etmesin derler ya. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ekspertizlere tabii ki de arabanızı götürün ama ekspertizlerde bir de şimdi şöyle bir şey var. Ekspertizler arabanızın motorunun durumuna bakmıyorlar. Arabanızın yani dyno testine giriyorsunuz ya, arabanızın çekiş durumuna bakıyorlar. Şimdi aslında tam tersi, yağ yakan araba daha iyi çeker. O arabanın turbosu bozuk olsun ya da e, interkolunda patlak olsun ya da debriyajı bitik olsun, o arabanın motoru yüzde elli çıkmaz. O yüzden ekspertize gitmeden önce muhakkak ve muhakkak aracınızın motorunu bir, iyi bir ustaya gösterin arkadaşlar. Tekrar konumuza gelecek olursak, yani araba alıyorsunuz şimdi şöyle hatasız diye iki gün sonra bir bakıyorsunuz ki şu çıktı bu çıktı. Bir de geçen sosyal medyada izledim, adam araba alıyor, iki üç saat sonra araba yanıyor, ekspertize gösteriyorlar. iki üç saat sonra araba yanıyor. Yani ben böyle bir şey görmedim. Bunun bir federasyonu, ne bileyim yani bir derneği, bir ne bir toplanma yeri artık neyse artık yani yok mudur yani. Şimdi şu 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 hatalı sayılır, bu bu, bu hatalı sayılır, şöyle olur, şu şu olur. O diyor ki bu diyor boyalı, öbürü diyor ki bu boyasız, öbürü diyor ki bu araba hatasız, öbürü diyor ki yok bilmem diyor bu kesme tavan. Şimdi bakıyorum izliyorum. Ee, bir tanesi diyor ki üç defa dört defa ekspertizden geçmiş aynı araba. Bir tanesi diyor ki hatasız yazmış. Öbürü diyor ki yok diyor bu diyor araba ortadan kesilmiş. Yok şurasında boya var, burasında boya. Yani gerçekten millet de şaştı kaldı arkadaşlar. Bu işe bir çözüm bulunması lazım. Gerçekten çözüm bulunması lazım ki şu anda da zaten her taraf ekspertiz doldu. Eskiden bu kadar yoğun değildi. Her taraf ekspertizli doldu. Tabii ki de ekspertizin çoğalması iyi bir şey ama çok da olduğu zaman bu sefer hani derler ya ayağa düşüyor ve e, ister istemez işin kalitesi de düşer. Çünkü eskiden ekspertiz dediğin zaman bilinçli yetişmiş elemanlardı. Şu an öyle bir şey yok. Eleman bulmak çok zor. Sanayide eleman çok zor bulmak, e, bulmak çok zor olduğu için ne yapıyorlar? Alıyorlar, biraz yanlarında yetişiyorlar. Al sana ekspertiz. Arkadaşlar o işler öyle olmaz. Ekspertiz bence çekirdekten olmalı. Sanayiden yetişen elemanlar olmalı. Ama bakıyorsunuz ki ekspertize gidiyorsunuz. Gencecik çocuklar, hiçbir tecrübe yok, hiçbir şey yok. Tabii hepsi için konuşmuyorum.
Ama bazıları var gerçekten işten anlayanlar. Ama uzun lafın kısası ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bizim milletimizin, bu halkın geleceği, kaderi, bütün birikimi herhangi bir ekspertizin iki dudağının arasında olmaması lazım. Tabii bu benim şahsi fikrim. Siz nasıl düşünürsünüz onu bilemem ama işin acı tarafı da şu. Yani bu işin sonu ne olacak onu da bilmiyoruz. Hepsi birbirini kötülüyor. Hepsi bir sorarsan hepsi işte bizden iyisi yok. Öbürü diyor ki bizden iyisi yok. Öbürü diyor ki yok işte ben şunu yapacağım. Öbürü diyor ki ben bunu yapacağım. Yok piyasayı kızıştırıyorsun. Artık sosyal medyalardan birbirlerine mesaj vermeye başladılar. Bu işin sonu nereye gidecek ben de merak ediyorum ama bilinen o gerçek ki olan her zaman vatandaş oluyor arkadaşlar. Peki ne yapmamız lazım ustam, onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar arabanızı tamam ekspertize götürün ama mümkünse tanıdık yetişmiş sanayiden yetmiş ekspertizlere götürün. Ve artı ekspertize gitmeden önce muhakkak ve muhakkak sanayide iyi bildiğiniz bir ustaya motorunu baktırın arkadaşlar. Yoksa çok sıkıntı yaşarsınız çünkü millet de şaşırdı ne yapacağını. Herkes farklı bir şey söylüyor. Araba boyalı mı değil mi? Kesme mi değil mi? Yok işte bilmem şurada şunu var, burada bunu var. Bilmiyorum. Herkes birbirinin hatasını arıyor. Herkes birbirinin hatasını bulmaya çalışıyor. Bu işin sonu nereye gidecek? Gerçekten merak ediyorum. Sizler de yorumlara yazma, yazarsanız sevinirim. Artık bu işin sonu nereye gidecek? Fikirlerinizi de bekliyorum efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar.